Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bilişim ve algoritma konusuyla devam ediyoruz. Birinci videomuzu çekmiştik. İkinci videomuzdayız sıra. Soru çözüm videolarıyla devam ediyoruz size yardımcı olmaya. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, dersleriniz de iyidir muhakkak. Ee, harika öğrencilersiniz, harikasınız, mükemmel gidiyorsunuz. Artık bu bilişim konusunda hallettikten sonra geriye veri konuları kalacak. Ondan sonra da bu yılı kapatacaksınız. İnşallah hepsi güzel geçer, gönlünüze göre geçer. Evet, birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir anne ve baba sekiz yaşında, diğeri on yaşında olan iki tane çocuk ve çocukları altmış beş yaşında olan dedeleriyle birlikte Luna Park'a gideceklermiş. Maşallah iyi eğlenceler. Aşağıda bu beş kişilik ailenin Luna Park'a girişini ödeyeceği toplam ücretle ilgili bir akış şeması çizilmiş. Harika. Bir göz atalım bakalım neymiş. Hatta neyi soruyor bize? Ailenin ödeyeceği toplam ücreti soruyor. Hmm, tamam başladık. Ücretler, toplam sayı, bunların her biri müşterileri girdin. Sayı, sayı artı bir şeklinde bir fazlası olarak bir müşteri eklemiş oluyorsun demektir bu. Yaş giriniz. Evet, yaşı girmemizi istiyor. Yaşı girdikten sonra ne yapıyor? Bir kıyas yapmamızı istiyor. Diyor ki, yani kıyas, kıyas yapacak, kendisi yapacak, bizim yapmamızı istiyor değil. Ee, şimdi nasıl yapacak bu kıyası? Diyor ki yaşı on üçten küçük mü değil mi? Eğer yaşı on üçten küçükse, evetse ücret olarak elli lira ödeyeceksin ve toplam ücretin üzerine ekleyeceksin onu. Onu toplam olarak atama yapacaksın. Sonra ne diyor? Grupta başka müşteri var mı diye sor diyor. Evetse tekrar bu algoritma başa dönüp tekrar müşterinin yaşını girmesini isteyecek. Eğer değilse, artık müşteri yoksa aşağı iniyor. Hayır. Sayı dörtten büyük mü küçük mü diye soruyor. Yani gelen müşteri büyük mü küçük mü dörtten diyor. Eğer dörtten fazlaysa toplamdan yüz lira çıkar diyor. Yani bana diyor ki dörtten fazla müşteri geldiğinde yüz lira indirim yapacağım toplamda. Eğer dörtten fazla değilse, dörde eşit ve daha azsa toplamı yazdır ve ödemeye geç diyor. Burada ise yaş eğer on üçten küçük değilse, hayır, o zaman başka bir kıyasa geliyor. Diyor ki yaşımız altmıştan büyük mü eşit mi? Evetse yaş doksan lira, altmıştan büyük eşit olanların doksan liraymış ücreti ve devam. Yaş altmıştan küçük olursa ücreti yüz liraymış ve bu şekilde devam etmemizi istiyor. Gayet hoş bir soru olmuş arkadaşlar. Müthiş bir soru. Şimdi ben bunlara başlayacağım ama nereden alayım? Şöyle alayım. Yaşlarımız neydi? sekiz, on, altmış beş. Tamam. Şuradan şöyle alalım. Yaş birden itibaren alalım. Şimdi birinci müşterimizin yaşı ne? sekiz değil mi? Şimdi bu kaç lira öder? sekizi aldık. Yaşı on üçten küçük mü? Değil mi? Yaşı on üçten küçük. Bana diyor ki yaş küçüktür on üç mü? Evet. O zaman ben buraya geldim. elli lira ücret ödedim ve devam ettim.
Bunun adına bir elli lira aldım. E daha sonra sayı dörtten büyük mü? Hayır, indirim yapmayacağım. Toplamaya devam. Başka kişi var mı diyor. Pardon, buraya geçmeden başka kişi var mı? Evet. Daha e, ikinci çocuk, anne baba. Tekrar başa döndüm. Yaşı gir. Evet, ikinci çocuk, ikinci müşteriye geldik. on yaşında. Onu girdim. Yaş küçüktür. on üç mü? Evet. O zaman o da elli lira. Sonra bu elliyi takip ettim. Toplama ekledim. Başta müşteri var mı? Evet. Dönüyorum tekrar başa. Üçüncü müşteri anne. Tabii ki anne illaki on yaşından büyük olmalı. Hatta on yaşı nedir? on üç yaşından büyük olmalı o annenin, babanın. Yoksa çocuklar arasında üç yaş fark olamaz. Ee, anneye geldim. Dedi ki yaşı on üçten küçük mü? Hayır. O zaman buraya geldik. Burada soruyor tekrar. Yaş altmışa eşit ve altmıştan büyük mü? Hayır. O zaman buraya geldin. Ne oldu? yüz lira ödedin. Sonra tekrar buraya geliyor. Başka kişi var mı? Var. Dördüncü müşteri olarak baba var. Tekrar başa döndün. Babayı sordun. Yaşı on üçten küçük mü? Hayır. Buraya geldin. Yaş altmıştan büyük eşit mi? Hayır. Buraya geldik. Bir yüz lira da ondan aldık. Ondan sonra ne oldu? Başka kişi var mı? Var. Dede var. Tekrar girdik. Beşinci sırada altmış beş yaşındaki bir dedem var. Yaşı evet. Yaşı şeyden on üçten küçük değil. Hayır. Buraya geldim. Yaş altmışa eşit ve altmıştan büyük mü? Evet. Onu buraya aldık. doksan lira ödedi. Bu da tamam. Buraya geldik. Ücreti ödedik ve diyor ki başka müşteri var mı? Hayır, yok. O zaman bu adıma geçmemi istiyor. Diyor ki sayı dörtten büyük mü? Evet. beş tane müşterim var şu anda. Ha, o zaman bu adıma gel ve toplamdan yüz lira indirim yap. Eksi yüz ve topla ve sonuçta da bu işlemi bitir. Şimdi toplam yüz lirayı indirim yaptım. Geriye ne kaldı? yüz buradan. yüz de buradan iki yüz. doksan da buradan iki yüz doksan. Yani iki yüz doksan liralık ücret ödemişiz. Çok tatlı bir soru olmuş gerçekten. İkinci sorumuz. İki arkadaş birbirleriyle sıfır ve birlerden oluşan sayı dizilerini kullanarak haberleşiyorlar. Abi kimsiniz siz? <laughs> Bu ne? Kızılderili misiniz? Şeyle, bulutla mı haberleşiyorsunuz? Sıfır birlerden oluşan haberleşme sistemi mükemmel ya. Bu sistemde bazı harflere karşılık gelen sayı dizileri aşağıdaki gibidir. A sayısı sıfır, B sayısı yüz on bir, işte O ve T'yi göstermiş. Ee, burada dikkatimi çeken bir olay var ki sıfırla başlayan bir tek A sayısı var. Şimdi bakın sıfırla başlayan bir tane A sayısı varsa o zaman şurası sadece A'dır. Sıfırdan sonra bir yok hiç. Ondan dolayı buraya A'yı bir yazayım. Sonra bir yapmış. Sadece bir yok. Birden sonra ne var? Sıfır var bir tanesinde. O zaman birden sonra sıfır. Sadece bu ikisi var. Hatta ben bunu sileyim de başka bir renk alayım. Şöyle onu da gösterelim. Birden sonra sıfır, sıfırdan sonra başka bir şey olmadığı için dedik. Buraya B. Sonra tekrar bir var. Sıfır var. E birden sonra sıfır. Tekrar ne olacak?
A, ben şunu yanlış yazmışım. B nedir ya? Burası O olacak. Şunu bir değiştireyim. Pardon. Ondan sonra burası da O olacak o zaman, değil mi? Bu da tamam. Bundan sonra ne var? bir, bir, bak bir, bir var. birden sonra tekrar bir olursa o B'dir. O zaman şurayı şöyle üç tane biri tekrar buraya B yazalım. Sonra bir, bir var. bir, birden sonra sıfır olunca otomatikman bu T. Ee, başka bir renk alayım tekrar. Amma zor oldu ha. Renk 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 böyle değiştirmek çok zor oldu. Şurası da T yaptı. Sonra sadece sıfır var. A. Sonra da sadece sıfır var. A. A, O, O, B, T, A, A. A, O, B, T, A, A. O zaman B şıkkı bizim için doğruymuş arkadaşlar. Şıklar da o kadar birbirine benziyor ki gerçekten görmesi zor. Aşağıda bir G çizgisi verilmiş ve bu çizginin başlangıç ve bitiş düğmeleri hangi düğmeler seçilirse, başlangıç ve bitiş hangileri seçilirse tüm hatlardan bir kez geçmek şartıyla tüm düğümleri dolaşan bir yol bulabilirsiniz. Aynı düğümden birden fazla geçilebilir. Yani yolu bir kere kullanacağım ama düğümü birden fazla kullanabilirim demektir. Şimdi bu tip soruda arkadaşlar aslında yapacağımız işlem başlangıç ve bitiş düğümleri tek sayıda olursa tüm düğümleri birer kez geçerek bulabilirsin. Neymiş? Başlangıç ve bitişleri tek sayı olmalı aslında. Bu bunun aslında pratik güzel bir çözümü. Bu durumda A ve D, ondan sonra C, E hepsini tek tek kaç tane e, düğümde kaç tane yol var bunları bulacağım. O zaman ne yapacağım? A düğümü, A düğümü burada bir, iki, üç. D düğümü bir, iki, üç, dörtten oluşuyor. Bu olmaz. İkisi de tek olsa daha güzel. C ve A bir, iki. A bir, iki, üç. Maalesef bu da olmadı. E bir, iki, üç. A bir, iki, üç. Aradığım bu olabilir. E ve B. E bir, iki, üç. B ne? bir, iki, üç, dört. Bu da olmadı. B, B'ye dört demiştim. C, C'de iki idi. İkisi de çift. Bu da zaten olmaz. İkisi de tek olan satırda, tek olan düğümde öyle söyleyelim. Tüm düğümler birer kez geçilerek bulunabilir arkadaşlar. Bu da bunun pratik bir çözümü aslında. Dördüncü soruya geldiğimde aşağıdaki tabloda pozitif gerçek sayılar ve bir çarpan bilgileri verilmiş. <clears throat> Verilen bilgiye göre A B C D sayılarının çarpan çizgi taslağındaki gösterimi hangisidir diye sormuş. Şimdi hangisidir? Şimdi A sayısına baktığımız zaman A sayısında ne çarpanları var? iki ve üç çarpanları var. Şimdi bakalım. Şöyle A ikiye gidiyor, üçe gidiyor. Başka gitmiyor. Bu olabilir. A ikiye ve üçe gidiyor. Olabilir. A ikiye üçe gidiyor. A iki üç olur. iki üç olur. Tamam. A hepsinde oldu. B üç ve beşe gidiyor. B'yi aldım. üçe gitti. beşe gitmesi lazım. Bu şık iptal. B üçe ve beşe gidiyor. Tamam. B üçe beşe gidiyor. üçe beşe, üçe beşe, üçüne beşine bakmayalım. C şıkkı iki ve beş. ikiye gidiyor, beşe gidiyor. Bu sadece üçe gitmiş. Olmadı. Olmadı. üçe gitmiş sadece. Ben ne istiyorum? C'nin iki ve beşe gitmesini istiyorum. C ikiye beşe gidiyor. Bu da oldu. Kaldı iki tane şık. D iki, üç, beş hepsine gidecek. D iki, üç, beş hepsine gitmiş. D sadece üç ve beşe gitmiş. ikiye gitmemiş. Bu da iptal. Demek ki benim için B şıkkı doğruymuş sevgili arkadaşlar. Böyle beşinci soru. Güzel bir soru da bu. Bölme algoritmasının çalışma prensibinin geometrik temsili on altı ve yirmi sekiz sayılarının E B O B'u hesaplanırken aşağıdaki adımları göstererek kullanılmış, bulunmuş. Bir inceleyelim şöyle. En az sayıda kare oluşacak şekilde karelere ayrılır. En küçük parçalardan birinin kenar uzunluğu E B O B değeridir. Ha, şimdi diyor ki bunu en az sayıda kare olacak şekilde parça parça ayır ki burada göstermiş. En son adımdaki en küçük parçalardan birinin kenar uzunluğu e, bunun E B O B'uymuş arkadaşlar. Şimdi iki sayının oluşturduğu şekilde aşağıda verilmiştir. Algoritmaya girilen sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tamam. Biz bunu tek tek deneye deneye gideceğiz. Şemamız bu olacak. Yani bu şekilde bölerek gideceğiz. Mesela otuz altıya on dört. otuz altıya on dört derken hatta ben onu şuraya çizeyim. Şurada iki tane var. Şurada da bir çizgi daha var. otuz altıya on dört ise bunun tamamı otuz altı. Yani şu bölüm otuz altı, şurası on dört. E burası on dört ise bunlar kare olacak. Dikkat edin. Burası on dört ise şu on dört, bu on dört, bu da ne olacak? E, on dört, on dört, otuz altı, yirmi sekiz yapıyor. yirmi sekizden hmm, çıkarırsak ne kalıyor geriye? Buraya otuz altı, yirmi sekiz, sekiz kalıyor. Çıkaramadım da kafadan ya. Allah'ım ya Rabbim. Burası sekiz olursa o zaman burası da sekiz olmalı. Yani bu da bir kare olmalı. Burası sekiz ise şurası da sekiz. Demek ki buralarda dört, dört, dört şeklinde olmalı. E bu durumda şuranın toplamı on iki geldi. Ama ne olmalıydı bakın şurası. E, bu dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı kenarları eşit olmalı. Doğal olarak bu on dörde eşit değil. Yani en baştaki kenara eşit olmayınca bu on iki otomatikman bu bölme işlemi güzel olmamış oldu. Sağlamamış oldu. A şıkkını attım. Şimdi B şıkkına geleyim.
B şıkkında şöyle böldüm. Buradan da böyle yaptım. kırk ikiye on beş. Şimdi kırk ikiye on beş ise on beş burası, bunun tamamı kırk iki. Şurası on beşlik ise burası on beş, burası on beş, on beş, on beş ne yaptı? otuz. kırk ikiden geriye on iki kaldı. O zaman burası da on iki olmalı. Buralara altı altı düşer ki şurayı paylaştı. Bakın bu kare, bu kare, bu kare, şunların her biri on iki, on iki. O zaman burası altı ise bu da altı, on iki ile altının toplamı on sekiz yaptı. Ne olması gerekiyordu? on beş. Eşit mi? Hayır. B şıkkı da olmadı. Ve bu şekilde inceliyorsunuz. Bir de E şıkkına bakalım. En sona gidelim. Şöyle ayırdım. kırk sekize on sekiz. O zaman şurası on sekiz, burası da kırk sekiz. Şimdi bu on sekiz ise şuraya on sekiz, buraya on sekiz, on sekiz, on sekiz, otuz altı. otuz altıyı çıkarırsam geriye kaldı on iki. O zaman burası da on iki. Burası da altı, altı şeklinde olmalı. Burası da kare olduğu için altı olur. on iki ile altının toplamı on sekiz. Ne olmalıydı? on sekiz. Ha, bak burada sağladı. Demek ki E şıkkı bu çizelgeye tam olarak ait bir e, çizelge olmuş oluyor. E, algoritma olarak da biraz önceki EBOB konusuna tam oturmuş oldu aslında. Gayet hoş bir soru tipiymiş. Altıncı soru. Ayşe her sabah o gün ne giyeceğine karar verirken aşağıdaki kurallara göre hareket etmiş. Bazı şartlar sunmuş bize. Kombinlerinden hangilerini tercih edebilir diye soruyor. Bakalım ne diyor? Pantolon giyerse pantolon üzerine baskısız veya üzerinde yıldız olan bir tişört giyiyor. Şimdi pantolon giyeceksen diyor, pantolon üzerine baskısız bir tişört giyeceksin. Pantolonlar bunlar. Baskısız tişört. Burada baskı var. Bunda da yıldız var. Bana ne diyordu? Ya baskısız veya ya bunlardan herhangi biri olabilir. Üzerinde yıldız olan bir tişört. O zaman şu sağlamış olur. Otomatikman bu birinci maddeye iptal. Etek giyerse bir tane var burada. Üzerinde hayvan logosu olan bir tişört giyiyor. Evet, etek giyerse üzerinde hayvan logolu olan bir tişört giyiyor. İkinci madde hala sağlıyor. Üçe geldim. Baskısız veya yıldız baskılı bir tişört giyerse. Şimdi baskısız tişört yok. Yıldız baskılı giyerse tişörtün üzerinde kalpli bir ceket giyiyor. Evet, bunun üzerinde kalpli bir ceket. Bu da hala üçüncü maddeyi de sağlar durumda. Eğer kalpli bir ceket giyerse, kalpli bir ceket zaten bir de vardı, o iptal oldu artık. Burada kalpli bir ceket giyersen başına üzerinde çizim olan bir şapka takıyor. Burada kalpli bir ceket var. Şu kalp değil, bunlar e, cep. Kalpli bir ceket giydiğin zaman üzerinde çizim olan bir şapka. Çizim olan şapka buradaydı. Maalesef onu zaten başta elemiştim. Doğal olarak burada çizim olan bir şapka olmadığı için son madde de iptal oldu. İkinci madde bizim için doğru cevabı sağladı. Yalnız iki bizim için doğruymuş arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdaki kutuyu açmak için sihirli bir sözcüğe ihtiyaç vardır. Ee, Her bir harfini farklı sayıya eşleyen bir kodlama ile şifrelenmiş. Sihirli sözcüğün kodu aşağıdaki kutunun dışına yazılmıştır demiş. Hmm. Bu sözcüklerden hangisi bu kutuya ait olabilir? Kutuyla alakalı bir şey bulmaya çalışalım. Bakın şuralarda aynı rakam, aynı sayılar var. Aynı sayıların olması aynı harfleri olduğunu gösterir. Şimdi iki ve dördüncü numaralı harfler aynı. Bak iki ve dört burada aynı. Bu olabilir. iki ve dört aynı olabilir. iki ve dört aynı değil. Üçüncü madde iptal. Geldik şimdi birinci şeyimizde, kelimemizde birinci ve son harf de aynı. Ama burada harfler aynı olsa yedi ile on dört olmaz. Bunların farklı olduğunu görüyorum. Birinci maddeyi de oradan eledim. Burada ise bir ve son farklı, orta farklı. Demek ki ikinci madde benim için doğruymuş. Yalnız iki arkadaşlar. Gayet hoş bir soru. Sekizinci örneğimizde on iki A sınıfında bulunan öğretmen ve öğrencilerinin görselleri verilmiş. Ee, bayan öğrenciler var, erkek öğrenciler var, bir tane de öğretmen var. Ee, kaç tane bayan var? dört tane, üç tane de erkek var. Ee, hangilerinin doğruluk değeri bire denktir? Ha, burada şimdi dikkat etmem gereken doğruluk değeri olayı var. Doğruluk değerinin bire denk olma olayı mantık kurallarıyla alakalı. Şimdi on iki A sınıfında bir öğretmen veya dört erkek öğrenci var. Bakın burada veya kelimesi var. Altta dört kız ve üç erkek öğrenci var. Burada da ve bağlacım var. on iki A sınıfındaki iki öğretmen varsa burada da ise bağlacım var. Şimdi ben bunların her birini ilk önce veya bağlacını söyleyeyim size. Veya bağlacının doğruluk değerinin durumları nedir? Eğer veya bağlacında ikisi de doğruysa denktir bire, bir veya sıfır. Yani biri yanlış biri doğruysa yine birdir. Ee, sıfır veya bir onu yazmama gerek yok. sıfır veya sıfır sıfırdır. Şimdi bunlardan en az bir tanesinin doğru olması veya bağlacında önermeyi doğru yapar. Buraya baktığımızda veya bağlacında ne diyor? Bir öğretmen veya dört erkek öğrenci. Dört erkek öğrenci doğru mu? Hayır. Üç tane var. O zaman bunun doğruluk değeri sıfır. E bir öğretmen var mı? Var. Bunun doğruluk değeri bir. O zaman bir veya sıfır neye eşitti? bire. bire denkti. O zaman on iki A sınıfında bunu, ha, yani bu birinci madde sağlamış oluyor. Yani doğruluk değeri bire denktir. Evet, birinci maddemiz oldu. Geldik ikinci maddemize. Şimdi ikinci maddemizde burada V kelimesi var. V kelimesinin V bağlacının ne olduğunu buraya yazayım şimdi size. bir ve bir bire denk iken, yani doğru doğru ise doğru. bir ve sıfır olursa arkadaşlar sıfıra denktir. sıfır ve sıfır olursa yine sıfıra denktir. Yani bunların da doğru olabilmesi için şu birinci madde olması lazım. İkisinin de doğru olması lazım ki sonuç doğru olsun. dört kız var mı? Var. bir ve erkek öğrenci bulunmaktadır. Erkek öğrenci en azından bir tane var mı? Var. O zaman bir ve birden sonuç doğrudur. Yani bire denktir.
Geldik üçüncü maddemize, on iki A sınıfında bir öğretmen varsa. Şimdi de ise bağlacından konuşalım. İse bağlacı arkadaşlar bir ise bir bire denktir. Ondan sonra e, sıfır ise bir yine bire denktir. bir ise sıfır sıfıra denktir. sıfır ise sıfır bire denktir. Şimdi bunlarda sadece şu sıfır var arkadaşlar. bir ise sıfır. Şimdi buna bakalım. Bunun gerisinde hepsi doğru. İki öğretmen varsa, ha iki öğretmen yok. Burası sıfır. Varsa ise on öğrenci vardır. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört ve toplam yedi öğrenci var. Yani ne diyor bana? sıfır ise sıfır. E sıfır ise sıfırın dengi neydi? bir. O zaman ben de buraya bir yazarsam ha burada da sağlatmış oldum. Yani ben önermelerdeki bu bağlaçların doğruluk değer tablosunu bilmem lazım ki bu soruyu çözebileyim arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir bilgi içeren soruydu. Bunu da böyle özetlemiş olduk. dokuzuncu örneğimize geldik. Aşağıda A B C bölgelerinde ayrılmış bir plan ve bu bölgelere girişler varmış. Sağlayan kapılar gösterilmiş. Burada D ile gösterilen bölge, şu bölge planı verilen bütünün dışını ifade ettiğine göre, ha bütünün dışı derken yani bu kısmın komplesi, yani dış kısım D'den oluşuyormuş. Yani bu da D'ye açılıyor, bu D'ye, bu D'ye, bu D'ye açılıyor gibi. Dış kısmı D. Planı verilen bütünün dışına ifade ettiğine göre bu planın bir çizgi olarak gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çizgi olarak gösterimi. Şimdi arkadaşlar biz bunu ne yapacağız? Biz bunu şema olarak kendimiz bir çizelim. Mesela hepsi D'ye açılıyor mu? Bakın B açılıyor, A, C, C'den hatta kaç tane kapı var? B'den de iki tane kapı var. D'ye açılıyor. O zaman D'yi ben ortaya alayım. Şuraya A yazayım. A kapısı D'ye bir tane kapısı var. O zaman bunun D'ye bağlayan bir tanesi var. Sonra şuraya B diyeyim. A'dan B'ye de bir tane açılan var değil mi? Tamam. A'dan C'ye de açılan bir tane var. C'yi de şuraya alalım. Onu da böyle yazalım. Ondan sonra ne vardı? B'den D'ye açılan bir tane var. B'den A'ya açılan var. Tamam. B'den pardon B'den D'ye dışarıya iki tane varmış. Ha, buradan iki tane gelecek. Sonra C kapısından D'ye üç tane var. bir, iki, üç. Başka C'den A'ya bir tane var. Evet. Tamam, hepsini kontrol etmiş olduk. O zaman bu çizgi hangisinde var? Şöyle bir bakalım. Ee, A şıkkında hepsi birer tane var. B şıkkına uygun gibi D'den C'ye üç tane var. A'dan C'ye bir tane var. A'dan D'ye bir tane var. A'dan B'ye bir tane. O zaman B şıkkı bizim için doğru bir çizgi grafiği olmuş oldu arkadaşlar. Kaldık, geldik onuncu sorumuza. Aşağıda giriş kapısı A olan bir oyun salonunun giriş kapısı gösterilmiş ve oyun salonu içerisinde bulunan on beş tane kapının on beş tane kapının Her birinin üzerinde bir tane spot ışığı vardır. Başlangıçta spot ışıkları kapalı iken geçilen her bir kapının üzerindeki ışık yanıyormuş. Eğer geçilen bu kapıdan tekrar geçilirse ışık sönüyormuş. Güzel. A kapısından girip girip çıkmak şartıyla. Şimdi A'dan sen girdiğinde bu yanacak. Ama tekrar en son buradan çıkacağın için bu da sönecek. Ha, en sonda A sönmüş olacak. on dört tane kaldı. on üç tane spot ışığının yanması için ha, bir tanesinden geçmemiş olacaksın ki yanmasın. Ya da geçtiysen bir daha geçeceksin ki sönsün gibi bir durum var. Ee, geçilmemesi gereken kapı hangisidir demiş. Tamam, şimdi buradan bir inceleyelim. Şunu silelim şuradan. Arkadaşlar A kapısından geçtik. Şimdi A kapısından geçtikten sonra buradan şöyle dolanalım. C kapısına geldik. Bundan sonra ne yapalım? Buradan E kapısına gidelim. Sonracığıma buradan böyle geçsek o kapıyı da iptal etmiş olduk. Yani yakmış olduk ışığını. Buradan böyle devam edelim. Ondan sonracığıma tekrar buraya dalalım. Ee, buradan B'ye geçsek bunlarla kapanır kapımız. Bir daha geriye döndüğümüzde bir sürü ışığı tekrar kapatmamız gerekir. B'ye gitmek sakat. O yüzden buradan şöyle dönüp buradan sonra şöyle gitsek ee, nasıl olur? Bundan sonra şöyle gelip buradan böyle dönüp şuradan ilerleyelim ve buradan A kapısına ilerleyelim. Yani B'nin geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü bu şemayı nasıl çizebiliriz? Bir de onu inceleyelim hadi. Mesela A'dan geçtim. Böyle gelmeyeyim de D'den gideyim bu sefer. D'den gitsem şöyle yapsam, böyle geçsem, bu şekilde ilerlesem yine B'den geçmemem lazım. O zaman her halükarda B kapısı iptal. Yani A şıkkı bizim için doğru bir şıkmış. Arkadaşlar bir de şöyle bir olay da var. Yani bunların çizgi grafiklerini yapıp e, şunu yapabiliriz. Nasıl diyelim? Tek sayıda kapıdan varsa, yani bir bölgeye açılan tek sayıda kapı varsa ikisinin de tek sayı olması durumunda e, oralardan geçtiğinizde tekrar başlangıç ve bitiş noktalarınıza denk getiremeyebiliyorsunuz. E, burada şöyle bir şey yapalım. Mesela burası birinci bölge, burası ikinci bölge olsun, burası üç olsun. Sonracığıma şuna dört diyelim, buna beş diyelim, şuraya altı diyelim, buraya da yedi diyelim. Şimdi şöyle bir şey var. Bir numaralı bölgeye dışarıdan A kapısından böyle geliyorsun. Sonra birden üçe bir tane kapı var. Sonra birden ikiye bir tane kapı var. Şuraya da iki yazalım. Sonra ikiden yediye iki tane kapı var. Şuraya yedi yazalım. iki kapı burada var.
Ondan sonra ikiden altıya arkadaşlar şöyle yapıp bir tane kapı var. ikiden altıya bir tane kapı var. ikiden dörde de bir tane kapı var. O zaman şuraya da dördü yazayım. Ondan sonra dört ile altı arası, hatta yedi ile altı arasında iki kapı var. Bunu şöyle gösterelim. altı ile dört arasında da iki. Sonra dört ile beş arasında şuraya bir de beşi yazalım. Bu arada üç ile beş arasında bir tane var. beş ile dördün arasında bir tane var. Bir de beş ile altıya açılan bir kapı daha var. Yani şurada da şöyle bir kapı var. Bakın arkadaşlar. Bir numaralı bölgede bir, iki. iki tane kapı var. Bu dışarıdan geldiği için buradan tekrar geri döneceği için burayı saymadım. Bir numaralı bölgede iki kapı var bak. iki numaralı bölgede bir, iki, üç, dört, beş. beş kapım var. yedi numaralı bölgede bir, iki, üç, dört kapı var. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kapı var. beşte bir, iki, üç, dört kapım. dörtte bir, iki, üç, dört, beş, beş kapım var. üçte ise iki kapım var. Bakın tek sayıda kapı olanlar ikisi de tek sayıda geldiği zaman oralardan yani bir geçtiğin zaman öteki kapıya bir daha dolanamıyorsun. Bakın tek sayı olanlar iki tane var. Bir burada bir de burada. Görüyor musunuz? O zaman iki ile dördü bağlayan, iki ile dördü bağlayan burada B kapısı var. Demek ki B kapısından geçmemem lazım. Bunu bu şekilde de düşünüp çözebilirsiniz. İkisi de tek sayı olduğu zaman tekrar aynı kapıdan girip tekrar aynı kapıdan çıkma ihtimalimiz olmuyor. Evet arkadaşlar, e, videolarımızın sonuna geldik. E, Umarım faydalı olmuştur. Biraz uzunca bir videomuz oldu. Vallahi kusura bakmayın ama birazcık detaylı olarak çözmüş olduk. E, Umarım faydalı olmuştur. Bir beğeninizi rica edebilirim arkadaşlar. Abone değilseniz de lütfen abone olup zil tuşuna da basarsanız bildirimleri alabilirsiniz. Biz de çok memnun etmiş olursunuz. Yorumlarınızı da bizden esirgemeyin lütfen. Yorumlarınızı okuyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.